Now you've done it. Time for you to be put into time out.
Hello papa. Bakın. Cadılar Bayramı yakın olduğu için Christmas yeni e, bayram, yeni sene yakın olduğu için başlıyorlar. O bu kısma da geçelim. O karşıya bakın ne kadar güzel. Bakın hepsi e, fiyatları var zaten, görüyorsunuz az çok şey. Yani ucuzdan başlıyor ta yani var. Mesela bakın şu, şunlar yirmi, elli dolar, otuz dolar. Gördüğünüz gibi. Bakın bakın çok değer veriyorlar yani. Yeni yılı girerken çok öyle değer veriyorlar. Öyle her yerde gördüğünüz gibi yeni bayramın malzemeleri. De bakın şunlar çok öyle heyecanlı. Çok böyle cadılı. Yani Cadılar Bayramı olduğu için öyle. Çok her şey heyecanlıymış. Bakın işte. Oo, Chucky de var. Bir de bu var. İşte burası da Superstore. Her yer Cadılar Bayramı olmuş. Bakın bakın. Her yer. İnsanlar o kadar bu Cadılar Bayramı burada seviyorlar ki bak. Öyle. Camlar var, ne bileyim. Kelleler var. Yani her yer Cadılar Bayramı. Her yer böyle iskelet, kafa, ne bileyim. Bir kısmı burada.
Çok değer veriyorlar. Yani bizim e, şeyimiz değil ama e, çok değer veriyorlar. Keşke biz de bizim bayramlarımız, bizim geldiklerimizi böyle değer verelim. Bakın bir de alıyorlar ki getiriyor adam. Of, bunlar başka yerde. Bunlar da çok güzel. Bunlar da herhalde basıyor. Öyle gözleri kırmızı falan olacak. Kesinlikle. Bilmiyorum. Ama çok güzel. Bunlar da bayağı dikkatimi çekti. Burada da vardılar. Farklı. Öyle korkmayın, korkmayın. Çok güzeller. Fiyatları da iyiymiş. Bunu bakalım. Nasıl orada. Eşi.
Selamlar, selamlar.
Bunlar akşam.
Tekrardan ben. Buraya kadar videoyu izlediniz. Yani bu Cadılarbayrami Halloween için. Buraya kadar dedim kendim biraz anlatayım. İlk başta özür dilerim, kusuruma bakmayın. Sesim hala tutmuş, gripim. Ee, iyi çıkmıyor. Ee, ve buradan biraz ses çok olduğu için özür dilerim. Cadılarbayrami için İrlanda'ya İngiltere ile geliyor. Bir dernek varmış Seltlerle. Bunlar e, böyle bir kafaları varmış ki otuz bir Ekim'de e, oluları yaşlıların arasında bu sınır kalkıyormuş ve bunlar e, birbirine çok yakın oluyordular. Ve e, ruhları korkutmak için bunlar çok büyük ateşler yakıyordular. Ve böyle gördüğünüz böyle elbiseler, ne bileyim kıyafetler, maskeler, öyle yani şunları kullanıyordular ki e, onları korkutsunlar. Ki bu böyle geçerken, zaman geçerken Hristiyanların arasında girmiş ve Halloween ya da Cadıları Bayramı olmuş ki biz de az çok bir şey kullanırız. Yani patlayarız, e, eğleniriz. E, güneş de çıktı. Anam çok güzel, çok güzel oldu. Güneş de çıktı. İşte Cadılarbayrami buraya kadar, yani bu kadarmış. Gerisini videomu beraber izleyelim.
It's okay? Yeah. Şu evi de çok güzel. Bakın adam nasıl bir böyle şeysi var. Bir de üste bakın. Böyle pencereleri çok güzel. Ben çok seviyorum. Her gün bundan, her gün buradan geçiyorum ve bu manzarayı görüyorum. Yani böyle çok güzel. İnsanlara değer veriyorlar. Bu da bizim yolumuz. Akşam oldu, yağmur gelmiş. Coquitlam'ı akşamda da bir göstereyim. Ayı göstereyim. Ay bakın, bak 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 bak. Ay tamammış ama bulutların arkasında duruyor. Burası Coquitlam. Vancouver'da e, küçük bir şehir sayıyor. Yani küçük şehri öyle olur. Yani görüyorsunuz yeni böyle binalar yollar ve bu da bizim yolumuz.